Geçenlerde seni gördüm. Yüzümü çevirdim, beni görme diye. Olur da utanırsın, yüzün kızarır. Geri çekerim adımlarımı. Yolumu değiştiririm. Anılarla yaşarım artık. Şarkılarda, şiirlerde hep senden bahsettim. Ama gerçek adını hiçbir zaman söylemedim. Sana sevgimin zararı dokunmasın diye. Hep içimde yaşadım seni. Kalbimde gizledim sevgini. Biliyor musun? Çok zor geldi sana bakmak. İçim yandı. Yüreğim parçalandı. Oysa benim olabilirdin. Şimdi ise bir başkası tutmuş elini. Hayallere dalardık, hatırlıyor musun? Sen benim dünyam olurdun. Ben de senin güneşin. Ayrılmaz bir bütün olurduk. Bir bedende iki can gibi. Ha, ben bu arada kızıma senin adını koydum. Yani yıllar geçse de seni unutmadım. Unutamadım. Sadece senden vazgeçtim. Sen üzülme, sen ağlama diye. Senden kalan o resmin hala duruyor. Hiç kimsenin bulamayacağı bir yerde. Saklımda duruyor. İyi gördüm seni. Yüzün gülüyordu. Buna içten sevindim. Çünkü ben senin hep mutlu olmanı istedim. Yollarımız kesişmese de bu dünyada kavuşamasak da biliyorum bir gün kavuşacağız bizim dünyamızda. İşte o zaman uzanacağız mutluluğa. Kavuşacağız hayallerimize. Yıldızları tutacağız seninle. Ayı seyredeceğiz. Hiç kimse bizi ayıramayacak. Koparamayacak ellerimizi. Güneş sadece ikimiz için doğacak. Bir daha batmamak üzere. Ne dün var ne yarın. Zaman diye bir kavram olmayacak. Sonu gelmeyecek bir rüya ikimizin olacak. Çünkü bu sonsuz bir rüya.